Döviz bürosundan dövizler taşıdığı iddiası ile ilgili somut adım atıldı. Söz konusu döviz bürolarına ait kamera görüntüleri istendi. UEFA Gençlik
Nereden çıktı taksi şoförü olmak?
İş yerimiz kapanmıştı. Ben de ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm. Taksimiz vardı duran. Trafikte donmuştu. Sonra bunu yürürlüğe sokalım dedik. Ondan sonra kadına şiddet olayları, işte burada taksicilerin kız çocuklarını taciz olayı falan olunca çevremdekiler de bayan taksici neden olmasın, daha güvenilir deyince ben de böyle bir şeye adım attım.
Ne kadar zamandır taksicilik yapıyorsun?
3,5 aydır.
3,5 aydır yeni bir taksicisin.
Evet. Evet, yeni bir taksiciyim.
Müşteriler direksiyon başında bir kadın görünce tepkileri ne oldu?
Çok hoşlarına gidiyorlar. <clears throat> İyi ki böyle bir şey yapmışsın diyorlar. Yani hoşlarına gidiyor. Daha güvenilir diyorlar.
Şaşanlar oluyor mu?
Evet, çok şaşırıyorlar.
Peki zor mu? Yani bir kadın olarak taksi şoförü olmanın ne zorluğu var?
Tabii zorlukları da var. Şimdi aracını aldığın bir kişiyi bilemiyorsun, nasıl bir karakterde, nasıl yapıda olduğunu bilemiyorsun. O yüzden biraz da açıkçası insan tırsıyor yani. Ama güzel bir meslek.
Trafik zorluyor mu?
Yani İstanbul gibi değil tabii ki ama burada da zaman zaman zorladığı zamanlar oluyor.
Kadınlara bir mesaj vermek ister misin? Özellikle senin gibi böyle zor bir mesleği yapan kadınlara.
Yani kadınlar isterse her şeyi yapar bence. Güzel bir meslek. Başka kadınların da yapmasını isterim açıkçası.
Neler hissediyorsun? Ya o direksiyonda, taksi direksiyonunda bir kadın görmek.
Yani kendimi daha güvende hissettim. Yani bir bayan olarak.
Ligi son 16 turunda Trabzonspor
Sahip. Emniyet kemerini takar mısın?
Tabii ki.
Ben şuralara gidiyorum.